Ya haberler de açık kalmış ya. Kapatayım şurada, gece oldu. Ama çok merak ettim. Aleyna acaba çıktı mı hapishaneden? Çok korkunç şeyler olabilir ama ben bilmiyorum. Neyse Aleyna iyidir ya. Aleyna kendi başına kalmaya da bile korkuyor, nasıl desem. Ev yangından bile her şeyden kalmışım yani. Şu gece uyuyorum ne güzel. Tamam ulan, bir insan kapısını açık bırakır mı ya? Merak ettim. Uyumuş galiba, bir dakika. Hmm, kapısı açık ama girmekten korkuyorum ya. Bir dakika arayayım, işe yarar. Dıdıt dıt dıt. Dıdıt dıt dıt. Ulaşılmıyor. Lütfen tekrar deneyin. Ha ha ha. Üf, senin de yoktun. Baştan tekrar deneyin. Hmm. Şey çıktı. Alo. Ece. Ya ne oldu, ben gece uyuyorum. Ben Aleyna geri geldim. E hapishaneden kurtuldun mu? Evet. Nasıl oldu hapishaneden kurtuldum? Kolayla kurtuldum. Sabah ödenmiş. Hani girmemişti şifre? Bilmiyorum ama neyse. Bir içeri konuşmaya gelelim diyecektim de. Deniz partisi yapacaktım neyse. Hayır gel artık içeri gir. Korkma. Hmm. Bir şey söyleyeceğim. Ece'nin beni arıyor. Bir dakika bakacağım. Tamam bak. Alo Ecrin. Efendim bir şey söyleyeceğim. Şimdi sen Aleyna, Aleyna değil misin? Evet. Ee, şu anda ben... Neredesin yani sen? Ben yoldayım ya. Bir şey söyleyeceğim. Ben çok kötü şeyler oluyor. Tamam korkma bebek misin? Tövbe estağfurullah. Senin kadar korkmadık. Neredesin sen? Ben Ece'nin evindeyim. Ne yapıyorsun? Oturuyorum. O uyuyormuş. Hmm, ne oldu? Ya benim evim yok ya. Ben e, televizyon izlemeye geldim. Ha, ne oldu ki? Bilmiyorum ama neyse. Hadi git. Git denmez. Kapat denir. Şöyle bir bakayım. Ama bunları için hemen söylemem gerek. Çabuk çabuk ben gideyim. Aa, Ece nerede acaba? Aa, araba çarptı. Kurtarın beni, imdat. Ece. Aa, bu sesler ne? Ece. Tövbe estağfurullah, bu sesler ne ya? Galiba çok Aleyna'nın sesine benziyor. Bir dakika, parama ihtiyacım vardı. Bir dakika kısmı açayım. Ne alakası var şimdi, anahtarı yok. Ama, ama benim arkadaşım çok kötü başımda. Hadi gidelim bakalım. Araba sesine çok benziyordu.
Aa, ama Aleyna'ya araba çarpmış. Herkes kaçsın. Sopanın içine girelim. Aleyna çok kötü olmuş. Hemen hastanecilere arayın. Ha, şöyle şöyle çek. Alo. Aman hastaneciler. Hastaneci yok. Aman aman çok kötü oldu. Ay sonunda kızı şeye götürdük. Ha şöyle binersek sevinirim. Şöyle binelim. Arabaya. Heh, şimdi yolumuza çıkalım. Yeni ama da kızda hiçbir şey yok. Yani, yani kızı da abartmışlar. Alt üstü bir kaza arabası yani. Olacak başka bir şey yok. Şöyle gidelim. Böyle güzel olur. Tamam lütfen korkmayın. Alt üstü bir kaza. Sadece ayak kırıklığı var. Yani onu da hastanede götürdük. Bakmak isterseniz buyurun. Tamam teşekkürler. Aleyna iyi misin? Alt üstü kaza diyor doktor. Ama alt üstü değil. Çünkü ayağım çok sakatlanmış. Tam geçmiş olsun. Şimdi senden çok şey istiyoruz. Senin yüzünden. Tek öne bakmadın mı sen? Ya ben önüme baktım da araba puf diye geldi geçti. Puf tabii. Bir de puf yemiyoruz burada söyleyeyim. Tamam. Öyle. Evet. Ama da bir serinlemek için alt üstü bir kaza yani. Kaza geçirmek gibi önemli değildi. Ayağımız, bacağımız sakatlanması. İşte böyle kazalara neden olanlar öyle yapar ya. Ayak kırıklık oldu benim, ne güzel ya. Şöyle. Alo Ece, bir şey söyleyeceğim. Benim ayağım sakatlandı. Şimdi bir daha sakatlansa senin yüzünden ya. Üf ya alt üstü bir sakatlanma. Çok özür dilerim. Bana değil. Lütfen o senden özür dilesin. Ama ne yapacağım? Bilmiyorum, sen bileceksin. Senin evin nerede? Bir söylesene. Sen de mi onu bilmiyorsun? Ben seni alırım. Tamam gel al o zaman. Ay sonunda evine geldim. Ece ben geldim. Ece evde değil galiba. Bir dakika şöyle gireyim. Ece evde değil. Şöyle bir haberlere bakayım. Gel, belki bir kaza geçirmiş olabilir. Şöyle bir açayım. Haberlerde kötü olaylar olabilir. Doktor, ben de diş doktoruna gitmem gerek.
Bak, bakacaksa o yoksa Ecrin'e ben ararım. Ha, evlerde yangın çıkmış, polisler tatlıyor. Hmm. Evet, haberlerde açık kalsın görsün. Ben hemen şöyle gideyim. Nereye gideyim şimdi? Şöyle doğru doğru dışarı tozlarına git. Ben Ece'ye dün söylemiştim. Benimle gel demiştim ama gelmedi. Neyse. İşte ayağım şöyle. Tamam. Oturabilirim böyle. Diş biraz acıdı mı bilmiyorum. Bekleyelim doktor gelene kadar. Ay şuradan biraz kıyafet alayım demiştim. Çok güzeller diye. Hmm, birazını aldım diye hemen şuradan para ödeyeyim. Alındı mı acaba? Şöyle öderim. Ödenmiyor. Kartım bitmiş. Safla böyle bir şey mi olur? Kartım bitmiş galiba. Heh, oldu. Güzel. Ama gece oldu. Gel şuradan bir sık sık gitsem, banyo yapsam evime. Burada bir şeyler açılmış. Güzel. Hemen şuradan biraz kaydırayım. Yok. Gidelim eve. Heh, geldik, duş alalım demiştik. Aa, haberler çıkmış, bir dakika. Aleyna'yı aramam gerek. Yoksa evinde mi? Ay böyle rahatıma oturamam. Bakayım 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 bakayım. Hayır, olamaz olamaz olamaz. Ecrin'in evinde yangın çıkmış, aman Allah'ım. Şimdi ben ne diyebilirim acaba? Çok kötü benim. Ben şimdi Aleyna'yı desem zaten sakat. Bir dakika ararım. Hmm, çektim. Alo Aleyna. Sen mi açmıştın? Evet. Bir şey söyleyeceğim. Ee, sen e, Ecrin'in evi var mıydı? Evet, küçücük ev var mıydı? Ben haberleri açmıştım. Tam okuyamadım çünkü sen gelmiştin, korktum beni eve dışlamasın diye. Sen sonunu okumamışsın galiba, söyleyebilir miyim? Sorun yok. Ağlamasın değil mi? Ya hadi söyle, heyecanlandırdın beni. Ecrin'in evinde yangın çıkmış. Ölmüş mü bilmiyorum. Ama lütfen bir şey söyle, bilmiyorum. Ama ben daha hiçbir şey bilmiyorum. Sadece itfaiyeci ve polis arabaları var. Daha şimdi canlı saat sekizde başlamış yangın. O yedide başlamış, sekizde canlı yayın olmuş. Ama ne yapacağız? Ece'nin yanına gitmek zorundayız. Hastanede mi bir yerlerde mi bakalım. Ama benim ayağım zaten sakat, gidemem hiçbir yere. Bilmiyorum. Ama henüz galiba bodrum katında bir şeyler gıdıklatılıyor. Bir dakika bakar, bakayım geliyorum. Ben şu anda bodrum katındayım. Neden?
Çünkü yok saat üç olunca hırsızlar geliyormuş. Ama pek çok inanmıyorum. Aa, kurtarın beni, bir şey mi oldu? Oh, oh, ayağım çok kötü ağrıyor, imdat. Alo. Aa, aa, kapat. Aa. Ece, Ece. İyi misin? Ece.